Şarj cihazını aldım. Eşimle beraber gittik gezdik. En son saat 12'ye
Alanya'da 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programı etkinlikleri bugün öğle namazı öncesi Emine Özmüftüoğlu Camii'nde şehitlerimizin ruhu için Mevlid-i Şerifler okutulmasıyla başladı.
Yaşımızın verdiği olgunlukla gideyim hani oradaki askerlere. Yani oğlum siz niye bu yolu kapatıyorsunuz? Geçelince böyle bir şaşırdım kaldım. Kardeşim nerede? Yanımda baba dedi.
Doğrusu bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz.
Şimdi bu alçakların tam karşı karşıya. Direkt hedefteler. Ben de 150 metre gerideyim ama insan sevimden ileri gidemiyorum.
Belli ki emir komuta zinciri olmadan asker içerisindeki bazı kişilerin
Ancak şunu diyebildim. Dedim ki oğlum hani ola ki dedim bir şey olur. Ben dedim insandan gelemiyorum, siz geri gelin dedim. Hani ola ki bir şey olur birbirinize sahip çıkarın dedim.
kanunsuz bir eylemi söz konusu.
Demek ki onu da Allah Rabbim söyletti.
Ne var ne var?
Tamam baba dedi. O tamam dedikten bir 8-10 dakika içinde bir kıyamet ateşi başladı ki.
Alanya Kaymakamlığı tarafından hazırlanan anma programı kapsamında bugün öğle namazı öncesi Emine Özmüftüoğlu Camii'nde şehitlerimizin ruhu için Mevlid-i Şerifler okutuldu. Okunan hatmi şeriflerin duasının yapılmasının ardından katılımcılara çeşitli ikramda bulunuldu. Program 15 Temmuz Pazartesi günü saat 14.00'de Garnizon Şehitliği ziyareti ile devam edecek. Saat 18.00'de ise İlçe Jandarma Komutanlığı ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün koordinesinde günün anlam ve önemine uygun olarak Türk bayraklı araç korteji yapılacak. Ardından saat 21.00'de ise Cumhuriyet Meydanı'ndaki anma etkinlikleri başlatılacak. Buradaki program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başlayacak. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve Alanya Müftüsü İhsan İlhan'ın dua okuması ile sürecek gecede günün anlam ve önemine ilişkin şiirler okunacak. Mehter takımı gösterileri ve ilahi dinletilerinin yapılacağı program 15 Temmuz'u 16 Temmuz'a bağlayan gece saat 00.13'te camilerde sela okunması ile son bulacak. 16 Temmuz Salı günü ise saat 16.00'da Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde Milletin Zaferi fotoğraf sergisi ve anma töreni düzenlenecek.
Geçelince.